Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine P U B G oynayacağız hanımla. Az daha tarih verecektim ama Kasım'ın kaçında gelecek bu video bilmiyorum.
Bugün padişah.
Pa-
Bugün padişah olmaya karar verdim.
Bari ben de padişaha benzer bir kombin var mı? O zaman ben de şöyle bir kral olayım. Anladın mı? Kral oldum.
Anlamadım.
Hani çıplağım ya. Kral çıplak.
He. <laughs> Ben yüklemediğim bir paket sandım.
<laughs> Ay. Neyse. Şimdi ulan videonun başı çok boş oldu arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Şöyle ben size kombin yapayım da. Önümüzdeki haftalar vizeler. Benim de ay sonumda, o yüzden çok oyun oynayamadık. Meslek dolayı maalesef. Gerçi hanım da çok yoğun çalışıyor şu sıralar. O yüzden bu şekilde oldu.
Hı.
Zafer Uçar abi Ekim, kaç Ekim bugün ya? Şey, yirmi iki Ekim videosunda yorum atmıştı.
Good luck, mates.
on ikinci olduğumuz videoya. Diğer videonun tarihini öne çektim. yirmi beş Ekim'de gelecek video. Normalde dört gün arayla atıyoruz videoları.
Ama bu video Kasım'da falan gelecek değil mi?
Hanımla evet evet Kasım'ın on altısı falan olması lazım. Bir aksilik olmazsa. Öyle işte.
Ama şu an Kasım'da atacağım videoda Ekim'de atacağın şeyi söylüyorsun.
Ya Zafer abi Allah e, sağlık, sıhhat, uzun ömür, bize karşı da pozitif duygular eksik kılmasın inşallah, arttırsın. Herhalde bu videoyu izler. O yüzden sakıncası yok bence. Niye bir ay sonraya e, gönderme yapmamda ne gibi bir sorun var ki?
Hayır, e, bir ay sonra gönderme yapmıyorsun. Sen bir ay önceye gönderme yapıyorsun. Bir ay sonraki videodaki videoda.
Ay <laughs> pardon. E, doğru. Ya yorgunum arkadaşlar. Ben yeni çalışmayı bitirdim. Saat nerede saat yazıyor? Saat sol altta yanlış yazıyor.
Ne demek yeni çalış? Ha, doğru, ben ben dizi izlerken sen çalışıyordun değil mi?
Yok, hanımla birlikte dizi izliyorduk da hanım izliyordu, ben arkada radyomsu izliyordum. Fokus'u izlemiyordum.
A- anladın mı peki?
Yani temel olarak işte az üç beş ya sana ben dedim ki altyazılı açma, Türkçe aç da hani fokusum dağılırsa anlayabileyim.
Çok kötü dublajı.
Ya kötü de arkadaş, İngilizceyi de anlamıyorum ki.
Çok kötü dublajı.
Dinlemediğimde yani okumadığımda anlamıyorum.
dokuz dokuz bölüm izledik.
Evet.
Türkçe dokuz bölüm katlanamazdım.
Tamam hayatım, zaten senin için izliyorum ya dizi. Normalde dizi izlemiyorum. Zaten altyazılı izliyoruz. Neyin açıklaması? Sanki bir ikna çabası, bir şey, ikna oldum ki.
Neyse. O yüzden kafam şey arkadaşlar ve Zafer abi. <laughs> Arkadaşlar ve Zafer abi. Kanal şey olmaya başladı ya. Eşimle oyun oynuyorum ve Zafer abiyle sohbet ediyoruz. <laughs> Kanal. Neyse. Kaç kişi atlar söyle bakalım. Senin tahminler tutuyor.
yirmi.
Ben on sekiz diyorum. Aşağıya da birileri atlamıştır herhalde. Seni ben dışarı mı tükürdüm yine?
Beni yine aynen.
on ikideyiz şu an. Oha, M yirmi dört buldum. Arkadaşlar ne oluyor? Soldan ses aldım.
İmdat. Burada çok adam var.
Bir de şunu eklemek istiyorum.
Ay birinin pompalısı var ya. Biri geliyor.
Ekleyebilir miyim? Evet, alıyorum ses. Karşıda gördüm de ama niye adamla çatışmadım? Abi siz ne yapıyorsunuz ya?
Oo!
Hayatım ne oldu?
Nereden yedim ben ya?
Karşımdan bana sıkıyor ama sen herhalde ona ölmemişsin.
Biri beni. Yok yok ölmedim de beni nereden gördüğünü anlamadım. Nerede o?
Bana sıkıyor tam paralelimde olduğundan dolayı. Sana geldi mermi. Kardeşim sen var ya öleceksin. Çanta yoktu, çok iyi geldi bu ya. M yedi yüz altmış iki var güzelim, almak istiyorsan.
Evet hiçbir şey yapmadım.
Ee, ben de sadece bir kitleymişim zaten. Ha şey diyordum.
Bir şey var.
Daha demin ekran kaydına başlamadan önce bir baktım mikrofon kapalı.
Hı.
Ee, eski ayar mikrofon kapalıda kalmış. Tabii ben o videoyu yükledim. Kontrol ettim mi hatırlamıyorum gerçekten. Eğer o videonun sesi yoksa daha önce
Hazır mısın?
Hazırım. Daha önce böyle bir şey yaşamıştık.
İnsanların yeri belli olacak.
<laughs> Zafer abi yine hatırla. O videoyu silip e, yenisini ya onun yerine ya da birer tane kaydırmıştım falan, böyle tuhaf şeyler yapmıştım.
I got supplies.
M yirmi dört buldum hayatım ben.
Hı hı.
İlk atlar atlamaz yuvarlandım, M yirmi dört buldum ve kar var önümde. Öyle işte arkadaşlar, haber verdim ya.
Bir adam var, o da bana ateş ediyordu. Nerede olduğunu da göremedim.
Ha, duydum. Ben de göremedim ama birazdan çözeriz. Hareket ediyorum. Çık kardeşim hadi. Aa, içeride hayatım, gel. Birlikte pushlayalım. Türkçe konuşmaya özen gösterelim mi videoda ya? Aa, şurada hemen karşımda duruyor. Molotof atacağım. Gerizekalı kendisine bomba attı. Karşıya doğru gidiyor. Karşıda şu an. Hayatım çok iyisin. one v one atmayın ama. Yani gerek var mı o stresi yaşamanın? Nereye gidiyor?
Anlamadım ki.
Ben de anlamadım ki.
Ne?
Aşağıda ahşap sesi geliyor işte. Aha. Orada.
Oha. Ay, ay. Şurada.
Easy. Stres bile olmadım. Sadece düz ateş ettim. Benim için kolaydı.
Ben nerede olduğunu anlamadım için.
Yaşasın be, pasif iyileşme. Her şeyi varmış adamın. Çok mutluyum şu an.
Maşallah.
Bence yine de loot'una bir bakmak isteyebilirsin. Çünkü bir sürü yedi altmış ikisi var.
Ben şurayı açayım bakacağım.
Tamam. Ben şuraya loot'a işaret atayım.
Şurayı açayım.
Marked a location.
Hadi Groza versin.
Duruyor, atamadım. Şunu atayım da sen iki x'ten anlarsın.
I got supplies.
<laughs>
E hayatım, bugün nünden bahsetmek ister misin? Neticede bu bizim YouTube kanalımız.
Yorucu bir gündü. Yorucu bir gündü.
Açmak ister misin yorucu günü? Şimdi insanlar yanlış anlamasın. Ben yormuşum gibi yanlış anlamasın ya.
Hı, ne yaptım ben bugün? Veli ziyareti yaptık. Ondan önce çocuklar falan.
Ya işte
Klasik öğretmen günü.
abi Zafer diyesim geliyor ya. Adamın adı neydi?
Zafer Uçar.
Zafer de değil mi adamın adı zaten? Ya Zafer Akçay diyesim geliyor adama ya.
Evet.
Abi Zafer Akçay kim diye merak ediyorsan şöyle söyleyeyim. Motosiklet kazaları vesaire yorumlayan bir motosiklet eğitmeni. Yol e, adabı vesaire öğretiyor. Öyle izah edeyim. Sürekli o yüzden ismini karıştırasım geliyor, kusura bakma abi valla. Ne diyecektim? Bir yere bağlayacaktım. Adama açıklama yapacağım diye unuttum ya. Neyse. Ha ha ha. Şey e, hanım öğretmen diyecektim. Tamam hayatım, devam et lütfen.
Maalesef.
Heh, şimdi hatırladım tam ne diyeceğimi. Ee, bak dedim şey, Zafer abinin şimdi çocukları var ya. İşte özel okulda böyle muamele görüyorlar.
Hı hı.
İşte aile ev ziyaretleri falan. Biz de devlette çocuklar düzgün eğitim alıyor zannediyoruz. Falan filan.
Devlette de yapıyorlar bunu.
Ya hadi oradan be.
Ev ziyareti var yani aslında.
Yani anneme soracağım bakalım bize ev ziyaretine gelmişler mi?
Size gelmemiş olabilirler. Yani şöyle
İsteyene mi gidiyorsunuz?
isteyen demeyelim yani. Şöyle devlette şöyle bir mantığı var. Yani çocuğun ortamını görmek için yapılıyor daha çok. Hani biz daha çok sohbet muhabbete gidiyoruz ya.
E niye yoruluyorsun o zaman? Yalancı şerefsiz. Ben de çalışıyorsun sandım.
Nasıl şerefsiz çalışıyorum yine, bu bir iş sonuçta.
<laughs> Nasıl yani? Öyle bir mantık mı var?
Ya şöyle düşün. Şöyle düşün. Zaten sabahtan beri çocuklar ıvır zıvır onunla bununla uğraşıyorsun. Sonra diyorsun ki ya tamam artık tam dinleneceğim dediğin zaman veli ziyareti çıkıyor.
<laughs> Daha zormuş gibi anlatsan iyi olur ya.
Kafa dinlerim artık.
İnsanların çünkü meslekleri biraz zor da haberin olsun ya. Hı hı.
Ha, benimki zor değil yani. Birbirine pergel çeken çocuklarla uğraşıyorum. Birbirine pergel çekmişler. Bugün makas fırlatmışlar birbirlerine.
Vay be.
dokuz yaşında bu çocuk.
Abi o değil de şu zırh tamir.
Ha, keskin nişancı susturucu buldum.
E... Aa, bu şeymiş.
Bana süzülmeyle iyileştirme bulursan haber versene ya.
Hayatım.
Gizli oda anahtarı buldum.
Pasif hayalet kask var.
Yok.
Vallahi bulunca haber vereceğim.
Havan mermileri nerede lan? Havan buldum ama mermisi yok. Var mı? üç tane mi alabildim? Çantam full dolu o yüzden. Hmm. Şunu atalım, yapacak bir şey yok. Havanı gerçi ne kadar kullanıyorum ki, videoda şov olsun diye kullanırım diye alacağım şu an. <laughs> Kullanmayacağım yani.
Klasik.
Evet arkadaşlar, havanı kullanacağım ana kadar izlemede kalın. Şahane bir havanla kill alacağımı zannediyorum şu an. İnsanları videoda tutma şekli.
Hı hı.
Şöyle yoruldum böyle çalıştım diyor. Eve geldi birer saat bölümlük dokuz bölüm dizi izledi. Ben de arkada çalıştım.
Kafa dinleme şeklim bu benim. Ne yapayım kafam
Alt yazılı dokuz saatlik dizi izledi. Kafa dinledi. Ve üzerine şu an P U B G oynuyoruz. Yani mesleğin zorluğunu hayal edin. Yani ben en son uyurken on iki saat on üç saat uyumuşum. Hanım polisi aradı öldüm mü diye. Yani beni çevik kuvvet dürterek uyandırdı. Haberiniz olsun, ben öyle söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Yani hani öyle söyleyeyim, meslek farkı.
Ya kendini acındırma şekline bak.
<laughs> Acaba inanan olur mu ya? Böyle boş boş konuşuyorum. <laughs>
İnşallah olmaz.
Abi zaten ciddi ciddi dinleyerek kaç kişi izliyor ki? Oo, otomatik susturucu adamım. Bu ne lan? Ortaklık puanı kazanma. Bir takım arkadaşını her iyileştirdiğinde artı bir, bir takım arkadaşını her kurtardığında artı on ve bir takım arkadaşını her savaşa geri çağırdığında on puan kazanırsın. Ortaklık malzemeleri dosyam... Dosya? Soru işareti. Ortaklık malzemeleri cartürtüm dolmuş. Evet, bu da hain.
Aa, M yirmi dört var.
Yaşasın. Keşke şu sağlık cartundan curtundan da olsun.
I got supplies.
Gerçi otuz altı jeton buldum hayatım. Ben sana alırız o hayaletten beşinci seviyesi.
on üç tane var ya.
Kaç? O kekten bulamadık deme ya.
Hadi gel şeye gidelim. Gizli odaya.
Peki. Ha, gizli oda anahtarı bulmuştun değil mi?
Hı hı.
Buralar full müydü? Şöyle belki bir enerji içeceği daha.
Ben araba aramaya çıktım.
Peki güzelim, sen araba ara bul bakalım.
Kaç kilin var?
Sıfır.
O zaman arabayı ben süreyim de <coughs> biraz kill al. Ben de seni çekeyim.
Olur. Araç yok ama bu tarafta.
Allah Allah.
O ev alan dışı. Gizli oda.
Gizli oda alan dışı.
Çabuk bul. Evet.
Çabuk bul. Hayatım, G T A kodları gireyim mi?
Evet.
Belki çalışır.
<laughs> Araba yok ama baksana çevreye.
Tamam. Şöyle biraz arıyorum.
Ya bizim sihirli süpürgemiz var. Dır.
Aa.
İlla bende yok da.
Bende var.
Gel. Ben şuradan yol üstünden koşarak ilerlemeye gidiyorum. Sen yol esnasında belli alırsın.
Çok yavaş gitse de süpürgeyle seni almaya geliyorum.
Ben daha hızlı gidiyorum galiba.
Abartma be. Bak ne kadar hızlı gidiyorsun.
Durmayacağım. Hmm, geliyorum. Bindim.
Nerede ki? İşaret attın mı?
İşaret attım. Hı hı.
Tamam, doğru gidiyorum. Bir saniye, yanlış oldu. Yol üzerinde araba var mı diye bakacaktım. Bagaja, bagaja mermi atarız ya. Dur bir saniye, arabaya da bakayım mı? Alan çok vurmaz zaten ya.
Şey, sen yine de eee, alalım.
Enerjini fullersin. Hayatım tam buggy de olsa hani şu an oradaki yararları kullanabilmemiz açısından söylüyorum.
Hı, tamam.
Marked a location.
Şu tarafta yalnız.
O ne? Nereye işaret attın?
O taraftan oradan ilerleyeceğim demek o.
Tamam, işaretine doğru ilerliyorum.
Hı hı.
Hayatım.
There's an ambush.
Şurada galiba.
Play it safe.
Aha araba.
O market.
Burası olsa gerek. Şöyle çantaya birazcık mermi atsam iyi olur.
Ay altı x aldım bir tane daha. Birkaç daha A V M mermisi altıya yolladım. A V M mermilerini aldım.
Awesome.
A V M'yi, A V M'en var mı zaten senin?
Evet.
Al A V M mermilerini, orada duruyor.
Sen Nasıl duruyor? Aldım ya.
Almamışsın.
Aa, dur. Altı tane daha kalmış.
A V M'nin içine tıklayıp da A V M'nin mermisini de çektin mi güzelim?
Aldım. Hı hı.
Onu da yap, içinde birer mermi oluyor. Ağza verilmiş vaziyette.
Onu da yaptım.
Ne aldım lan ben? Bir şey aldım.
kırk tane A V M mermim oldu.
kırk.
Hı hı.
Vay anam babam be.
Hadi gidelim.
Peki.
Bir de şuraya bakayım.
Ha, diğer evlere de bak. Belki güzel bir şeyler vardır.
Sus, keskin nişancı susturucusu var ilgini çekerse.
Geçer, çeker. Nerede dedin? O evde mi?
Yani on paraya satılıyor.
Ha, indirimli anlamında söyledin.
on paraya satılıyor. Hı hı.
Hocam şimdilik şunu bir hayaleti kaldıracağım. Bana cam basmasın ya. Zaten enerjim dolur ya birazdan. Dolur mu? Soru.
Hadi gidelim gidelim al oradan ıvır zıvırını da.
Bir tane de sekiz patlatayım mı ya? Ne diyorsun?
Ben biliyorum.
Hayalet, hayalet satılmıyor herhalde burada zaten.
Hı hı.
Al. Çöp attıklarından almak istedim. Abi tam şeyim var ya. Şaka gibi.
Bu alan birazdan vuracak yani bayağı.
Ara adam. Çatışmaya hazır mısın?
Nerede?
Buggy'nin üstünde.
Gördüm.
Hiç dur şey yaptı.
Arkalarından geçiyorum. Çok iyisin. İkisini de mi çektin?
Hı hı. Vuramıyorum.
Ya sen bir tanesin. Hayalet şey var. Ee, sanırım.
Ney?
Bilmiyorum.
Allah yattım yatıyor.
Ben de ne olduğunu şu an bilemedim. Boş boş konuştum daha. Diğer adamın lootunda ne varmış?
Hı. Şş, biraz aa, bekle benim yedi altmış iki bitmiş.
Bagajı atalım ya biraz.
Tam üç yüz oldu. Bunda bizim araç nerede?
Kırmızı olan bizim araçta.
Alan çarpacak.
Çarpmaz o kadar.
Hadi gel.
Sen alanın dışında kal. Bir saniye. Tamam.
Durduk yere alandan yiyorsun şu an hadi.
Sıkıntı yok ya. Beni strese sokma. Gıpçık gıpçık vuruyor zaten. Al. Bin.
Üstümden geçtin. Köprüden geçeceğiz mecbur yani.
Geçeriz, sıkıntı yok. Alalım mı arabayı? Pusu mudur bu? Oha, arabanın her şeyi çok iyi. Bir saniye, bagajı boşaltmak üzere hamle yapıyorum şu an. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Benim e, şeyim çok az kalmış. Sağlık.
Neyin? Bende de altı tane var.
Yere bir şey attım. Tamam. Bagajda iki tane şey kaldı ama önemi yok. Gerçi alan kapanmıyor değil mi lan daha? Kapanıyor mu? Neyse biz gidelim de.
Birazdan kapanacak. Bence köprüde duralım.
Ee, şöyle yapalım.
Aa, köprüde vardı çünkü alanı.
Öyle mi diyorsun? Karşıya geçmeyelim mi?
Hı hı. Şurada duralım. Şuralarda bir yerlerde de buradan keselim.
Bence köprü hiç güvenli hissettirmiyor.
Çek.
Solda en azından binalar var. O tarafa gidelim bence. Köprü çok biliyorum.
Şuraya drop düştü.
Keselim mi? Sağımızdan adam geliyor. Bagili. Bagili. Tekli.
İndi. Bak sen bir tanesin ya.
Awesome.
Sargı bezini alabildim mi? Alamadım hepsini. Şunlardan dolayı sargı bezi alamıyorum ya. Ya arkadaş şunları bir alma ya. Ne yapalım? Binip gezmeye devam mı?
Gidelim. Yürü devam. Hı.
Enerjini fulle güzelim.
Fulledim. Buralardan ateş sesi geliyordu.
Kayanın orada. Ka- sağımıza bak. Kayanın orada adam gördüm sanki. Yok tamam. Bu ne lan yerdeki? Motormuş. Bak hazır mısın şimdi yapacağım?
Alan dışı burası.
Oğlum adamı nasıl gördün lan?
Gördüm.
Dur bu bagaja biraz mermi atayım da.
Tamam, susturucusu var ha.
Yüzlen balon üç mü? O neymiş ya öyle?
Aa.
Otomatik susturucusu var. Bilmem istiyorum. Oğlum adam uçuyor mu lan?
Hı hı.
Of! iki yüz seksen iki metre. iki yüz seksen beş metrede öldürdüm. Gülsüm üzgünüm dostum. Kesin birilerinin manitası mı?
Ay alan dışı kalma.
Sıkıntı yok. Bin...
Nasıl bir arada bu kadar az kişi kaldık ya. Onlar da ileride şuradalar.
Kendi aralarında çatışıyorlar. Rahat bırakalım mı alalım mı? Çatıya düşecek. Öldürürsün sen onu. Tamam. İlerliyorum buradan düz ilerliyorum. Sağımızdan ses geliyor.
Hı hı.
M G'li adam.
O sıkıntı.
O çok sıkıntı ya. Şu hafif tepeye doğru böyle dimdirek çıkıyorum. Bakalım ne göreceğiz.
Bekle. Biraz sağa kay.
Ee, şöyle bakıyorum. Ee, bir şey göremiyorum. Allah! Canım!
Hop kaç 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 kaç.
Kaçıyorum kaçıyorum. Şey bastım.
Nerede bu adam?
Kit basıyorum şu an. Turbodayım.
Tamam.
Allah düştüm.
Olsun.
Hayatım.
Ben de düştüm.
Kız niye atladın? Adam geliyor.
Kaldır kendini.
Adam geliyor.
Kaldık dur böyle.
Dağdan bizi kesiyor. Bana sıkıyor şu an. Onu öldür. Tam sıkıntı yok.
Geçemedim.
Ah be, öldün mü sen de? Tamam, çok güzel bir ikincilik olsun.
Öldüm ben.
Eğlenceliydi yani. Güzeldi gerçekten. Ellerine sağlık hayatım.
Kendim attım. <laughs> Hadi daha oynayalım.
Olur öyle. Bir daha mı oynayacağız?
Hı.
Hı, yarın işe gideceğim ben.
Mustafa M V P oldu.
Emin misin? Sen de işe gideceksin, ben de işe gideceğim.
Hadi bırakalım madem.
İstersen ama oynamayalım. Evet, bence de. Şöyle ben sana tavuk mavuk ne varsa göndereyim. yedi kill, ikincilik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı, yorum yapmayı. İyi günler. İyi günler mi? Neyse, kendinize dikkat edin. Kendinize iyi davranın. Sizi sizden daha fazla önemseyen kimse olmayacak şu hayatta, eşinizden başka. O yüzden eşinize iyi davranın. Kendinize de iyi davranın. Bu kadar.
<laughs>